Hiç evinizde kontrolün tamamıyla elinizde olmadığı hissine kapıldınız mı? Ve belki de kontrol başkasındaymış hissine. Doğrulma refleksleri sayesinde doğuştan gelen dört ayağı üzerine düşme becerilerini göstermek için atlayan kedileri izleyeceğiniz bir film olmayacak bu. Kedi mırlamalarının 25 ila 150 Hz gibi muhteşem bir frekansta olduğunu, bu frekansın tendon ve ağrılı kasları iyileştirdiğinin düşünüldüğünü de söylemeyeceğiz. Kedilerin sfenkslere ilham veren binlerce yıl önceki frizlere, eski Mısır tapınaklarındaki heykellere kadar giden kökenlerini de anlatmayacağız. Yüzlerce yıldır bize göz kulak olmalarını ya da bizi izlemelerini de öyle. Hayır, bu bize geçmişimizden bu yana hayaletler gibi musallat olan bir şey. Kalbimize korku salar ve daha derindeki bir şeyi sorgularlar. Kedinin ruhuyla olan eski ilişkimiz. Kedinin ruhu.
Ne yapıyorsun? Acıktın mı? Acıktın mı? Gel. Acıktınız. Ömer Tayhan ben. Ağrı'da esnafım. Kedi sevgimiz babadan kalma bizim. Rahmetli babamız bakıyordu. Bizim için özel hayvanlar. Elimizden geldiği kadar bakıyoruz. Bugün bir tanesi burada da. Normalde 8-10 tane kedimiz var. Günlük işte alışmışlar. Açıktıkları zaman direkt buradalar. Biz de elimizden geldiği kadar hayvanın sevgisini hem yaşıyoruz hem de onlarla beraber Allah'ı tevekkül etmeye çalışıyoruz. Kedilerimizi tamam dışarıdan gelen bazı müşterilerimiz olsun. Seven de oluyor, sevmeyen de oluyor ama çoğu genelde insanımız merhametli olduğu için seviyor kedileri. Bir katkısı olsun diye de kedilere bakmıyoruz. Allah rızası için hani biraz da babadan kalma bir alışkanlık. Elimizden geldiği kadar kedileri beslemeye çalışıyoruz. Bakmaya çalışıyoruz.
Kedilerimiz aşağı yukarı babamızdan bize miras kaldı diyebilirim. Biz de hayvan sevgisi babadan geldi, öyle seviyoruz. Kendimizi bildik bileli hayvanları seviyoruz. Babamızın bize öğrettiği en güzel şeylerden bir tanesi de bu oldu. Merhametli olmak. Hayvanlara merhametli olacağız. 42 yaşındayım. 42 senedir de demeyeyim de hani aşağı yukarı bir 30 senedir iç içeyiz, böyle seviyoruz. Bunların işte günlük öğünlerini elimizden geldiği kadar. Kuru mama yemiyorlar ama tavuk ciğeri alıyoruz. İşte tavuk eti alıyoruz. Bir öğün öyle yapıyoruz. Günlük 3 öğün beslemelerine dikkat ediyoruz. Babadan kalma bize miras gibi de görüyoruz yani. Biz aşağı yukarı ben bir 6 yıl buradan uzak kaldım. 3 kediyle başladık biz. 2 tane kediydi daha doğrusu. Ondan sonra 3 oldu. Sonra 10, 12, 14 deyince diyene kadar kedi sayısı fazlalaştı. Bir iki tanesi de sahiplendiler. Sağ olsunlar. Şimdi 12 tane aşağı yukarı bir kedimiz var. Elimizden geldiği kadar bakıyoruz yani. Şimdi güzel bir soru. Bizim kedilerin yuvası vardı. Yuvaları alıp götürdüler. Hani bu bağlamda biraz toplum olarak bilgide eksik kalıyoruz. Hayvan sevgisi var ama biraz merhametsiz olabiliyoruz bazen. Yuvayı götürdüler. Şimdi çatıya çıkıyorlar. Çatıda kalıyorlar. Öyle barınmaya çalışıyor hayvanlar. Hani bu bağlamda da inşallah sesimiz bir yerlere de gitmiş olur. Devlet büyüklerimiz olur. İşte gönül vermiş arkadaşlarımız olur. Hayvansever arkadaşlarımız olur. Ufak bir çalışmayla biz de bunlara destek verebiliriz. Bu bağlamda hani birlikte bir şeyler yapabiliriz. Yeryüzünde yaşayan bütün canlılar her kara parçası hepimiz içindir. Onlar da Allah'ın sağır dilsiz yarattıklarıdır. Merhamet etmek lazım. Yaradan da bize merhamet etsin. Biraz daha hayvan severim yani sevmesek bile zarar vermeyelim gibisinden bir serzenişte bulunayım dedim. Böyle yani. Gel. Gel.
Ameliyat ettirmeye çalıştık. Parazitten dolayı ameliyat ettiremedik. Tabii daha önceki bir daha beyaz bir kedimiz var. Ona gözünü biz kurtarmak için tedavi ettirdik. Ama bazılarını da işte kurtaramadık. Parazit var. Bu anlamda destek verilebilir. Değerli başkanım olsun, değerli savcı bey olsun. Zaten çalışmaları göz önünde. Duyarlar inşallah sesimizi duyarlar. Sırf bizim kediler için değil yani. Çevrede bir sürü kedi var. Yoğun kış şartları da ağır zaten burada. Beslenme konusunda sıkıntı yaşanıyor. Bir şeyler yapılabilir yani. Şimdi bizim günlük kedilere 5 paket ciğer alıyoruz. Bir gün onu yapıyoruz. Bir gün tavuk ciğeri alıyoruz. Bu bağlamda bizim esnaf arkadaşlarımız da var. Burada eski, çok eski esnaf arkadaşlarımız var. Bize yardımcı olan da var. Mesela bugün de ben ciğeri ben alayım, getireyim diye kardeşlerimiz oluyor, abilerimiz oluyor. Güzel, hoşumuza gidiyor bu da. Bir şey almak önemli değil, bir şeyi paylaşmak önemli. Bir şeyi birlikte yapınca daha güzel oluyor, daha güzel bir anlam kazanıyor. O bağlamda teşekkür ediyorum. Bunlara da bu vesileyle teşekkür ediyorum. Buradaki esnaf arkadaşlarımıza da. Öyle yani. Bizim hayvan sevgimiz kediyle de sınırlı değil. Bütün canlıları seviyoruz. Aynı zamanda ben İstanbul'da bir tane de piton yılanım var. Onu besliyorum. Hayvanları severken bir dost olarak köpeğimiz de oldu, kedimiz de oldu. Arkadaş ediniyorsun. Yani bir yerden sonrası hayat bazen zorluyor insanı. Hayvanlarla aşabiliyorsun bir şeyleri, sevgileri aşabiliyorsun. Tedavi edebiliyor. Tabii ne kadar güzel bakarsan o kadar da güzel görürsün mantığıyla gidiyorum. Güzel olmak lazım. Sevmek lazım. Hayvanları sevmek lazım. Toprağı sevmek lazım. İnsanları sevmek lazım. Bunlar daha böyle vicdanlı, merhametli bir birey olmayı yönlendiriyor insanı. Yani bu bağlamda ben tedavi oluyorum. Biraz motive ediyor beni. Kısaca şunu diyebilirim. Herkes güzel olsun, merhametli olsun. Güzel olan her şey güzeldir zaten. Hayvanlar da bundan bir tanesidir. Mesela merhametsiz birey olarak olmaktansa ne bileyim toprak olursun veya bir ot olursun, bir anlam kazanması. Yılan mesela, ben yılana baktığım zaman bile ayakları yok, bir şeysi yok ama sürünebiliyor, bir şekilde gidebiliyor. Allah onu öyle bir donatmış ki Allah'ın mucizesi çok, nasıl bakarsan öyle görürsün. Ama bakmazsan görmeyen göze gözlük gerekmiyor. Ben onlara bakarken, onları beslerken bir nevi terapi oluyorum. Allah'ı tevekkül ediyorum. Var, bir kudret var. Bana her zaman onu hatırlatıyor.
Baktığımız hayvanlar daha iyi şartlarda yaşayacaksa sahiplendirebiliriz yani. Görüyorsunuz, yuva bırakıyoruz, yuva gidiyor, bir şey oluyor. Bu bağlamda şunu istiyorum mesela, hayvan hakları savunucularından inşallah sesimiz bir yerlere gidiyordur. Bir çalışma olabilir. Sırf bizim baktığımız kediler alakalı değil. Türkiye'mizde onlarca sokak hayvanı var. Bu bağlamda hani proje yapılabilir, yapılıyor, görüyoruz, büyük şehirlerde yapılıyor. Ama bizim Ağrı'mızda neden olmasın? Günlük kontrolleri olsun veya aylık kontrolleri mi olur? İşte veterinerdir vesaire. Bu bağlamda hayvan hakları savunucularına inşallah sesimiz ulaşıyordur. Buradan bizi izleyenlere de diyeyim, hani sahiplenmek isteyenler olursa verelim yani, daha iyi şartlarda yaşayacaksa verilebilir yani diye düşünüyorum. Bu kediler her ne kadar biz miras olarak görüyorsak da atadan babadan bize, hani sahiplenmek isteyenler olursa, daha iyi şartlarda yaşayacaksa kedileri sahiplendirebiliriz yani. Biz yine elimizden geldiği kadar hayvan dostlarımızın yanındayız. Kaçınmayız da, hiçbir şeyden de kaçınmıyoruz. Yani işin maddi boyutunda değiliz, manevi boyutundayız. Sahiplenmek isteyenler bize ulaşabilir.
Toycular yarcan kolunda mercan, ben sana hayran uyanman aman. Toycular yarcan kolunda mercan, ben sana hayran uyanman aman. Ben giderim mestana, yarim için fistana, yare fistan yakışır ah bir giyse üstüne. Ben giderim mestana, yarim için fistana, yare fistan yakışır ah bir giyse üstüne. Toycular yarcan kolunda mercan, ben sana hayran uyanman aman. Toycular yarcan kolunda mercan, ben sana hayran uyanman aman.
Zat suyu derin akar, Sinem sinem mi sinem mi? Can alır yürek yakar. Yaktın sinem mi sinem mi? Ben sevdim eller ağlar, Sinem sinem mi sinem mi? Bana da kimler bakar. Yaktın sinem mi sinem mi? Oy sinem mi sinem mi?